Evet, bu akşam e, Küçükçekmece Kastamonular Dayanışma Derneği'ne, yani kısa adı KASTER Küçükçekmece Şubesi'ne kıymetli misafirlerimiz geldi. E, birlikte istişarelerde bulunduk. İ H H İnsani Yardım Vakfı Küçükçekmece Temsilciliği bu akşam e, Küçükçekmece Dernekler Federasyonumuzun ve Küçükçekmece Kastamonular Derneğimizin müştereken organize yaptığı hane sahipliğinde kıymetli misafirlerimizi ağırlamış olduk. E, birbirinden kıymetli misafirlerimiz ve dernek yöneticilerimiz e, karşılıklı istişareler halinde e, dernekler faaliyetlerini anlatmış oldular. Biz de büyük bir keyifle İ H H temsilcisi kıymetli başkanımız Davut Topal Bey'in ve yönetim kurulu üyelerinin e, kendilerinden İ H H faaliyetlerini dinlemiş olduk. Biz de kendilerine Kastamonular Derneğimizin ve Küçükçekmece Dernekler Federasyonumuzun faaliyetlerini anlattık. Biz geçtiğimiz günlerde İ H H'yı federasyon olarak ziyarete gitmiştik. Kendileri de bugün aynı zamanda ziyareti iade yapmış oldular. Ayaklarına sağlık. Çok memnun olduk. Hem e, ziyaretlerinden memnun olduk hem de anlattıkları keyif aldığımız birbirinden kıymetli faaliyetlerini duydukça ayrı bir mutluluk duyduk. Başarılar diliyoruz. Ayaklarına sağlık diyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Sağ olun başkanım. Davetten dolayı çok teşekkür ediyorum. KASTER olarak bizi ağırladığınız için çok teşekkür ediyorum. İ H H olarak e, tanımak istediler. Biz de kendimizi tanıtmaya çalıştık. İ H H dünyanın sekizinci büyük kuruluşlarından bir tanesi. Tüm dünyada faaliyetleri olan bir kuruluş. yüz yirmi üç ülkede e, hizmetlerde bulunan bir e, kuruluş. altmış beş ülkede de çok aktif olan bir kuruluş. Bununla beraber bin yirmi altı tane personeli olan, gönüllüsü de doksan beş bin altı yüz elli gönüllüsü olan bir kuruluş. Burada, e, faaliyetlerimizi sıralarsak, e, yüz otuz üç bin tane yetime bakan bir kuruluş. Bununla beraber yine tüm dünyada yirmi, e, yirmi dört bin, iki bin yirmi dört olarak bin beş yüz seksen iki tane projeye hayat vermiş bir kuruluş. Yine bununla beraber dokuz nokta beş milyon insan hayatına dokunmuş yine bir kuruluş. Bununla beraber dünyanın birçok, e, yerinde, e, yetimhanesi olan, altmış üç tane yetimhanesi olan, altmış iki tane de, e, yaşlı bakım evi olan bir, bir kuruluş İ H H olarak. Tüm dünyada din, dil, ırk gözetmeksizin, e, hizmet eden, onlara yardım eden bir kuruluş. Bununla beraber belki, e, e, demin konuşmamda es geçtiğim bir şey vardı. Onu da hatırlatmak isterim. Mesela en son projelerimizden bir tanesi, Suriye'de e, yetim ailelere e, üçer tane, ikişer tane e, keçi alıp onlara vermek kaydıyla onların o keçilerle beraber yaşamlarını idam, idame ettirmek, işte o işte keçilerin çoğalmasını sağlamak, onun e, gerekirse etinden ve sütünden faydalanmak gibi. Bu da aşağı yukarı dokuz bin tane aileye falan ulaşıldı. Yine bazı yerlerde küçük çaplı e, eski deyimimizde bakkallar açıp yine oradaki yaşayan arkadaşlarımıza anahtarını vermek kaydıyla bu sayıda oldukça fazla yine. Bu ve benzeri şeylerde dünyada İ H H'ın e, ihtiyaç olan insanların hayatlarına dokunmak gibi küçük çaplı hizmetlerimiz var. İ H H dünyanın sekizinci büyük kuruluşlardan bir tanesi. O öyle bir camianın içinde bulunmak e, bize de tabii çok gurur ve onur veriyor. Ayrıyeten e, sizin gibi çok değerli arkadaşlarımla da beraber olmak, tanışmak bize de hem onur ve gurur verdi. Çok ağırladığınız için çok teşekkür ediyorum. Beraber bundan sonra Küçükçekmece'de hizmetlerde beraber elimize ne geliyorsa beraber katkıda bulunmak isteriz Sayın Başkanım. Ağırladığınız için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık başkanım.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Öncelikle çok teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum. Bu Kastamonu Küçükçekmece şubemizde programını hazırlamış olun İ H H Küçükçekmece şubemizi, başkanlarını ve yönetim kurulunu, ayrıca Kaster Küçükçekmece şubemiz Onursal Başkanımız, Eyüp Sabri Başkanımızı ve şube başkanımız, Satı Başkanımız dahil olmak üzere burada bulunan yine KÜDEF'in, Küçükçekmece Dernekler Federasyonu'nun kıymetli vilayetlerinin başkanları, özellikle Abbas Başkanım başta olmak üzere hepsine hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum. Böyle güzel programların ülkemize, milletimize, milli manevi duyguları gelişmiş bir şekilde her türlü desteği vereceğimizi Yeşilay Şubesi olarak, Küçükçekmece Şube Başkanı olarak her zaman destek vereceğimizi buradan herkese beyan ediyorum. İ H H'nın bu geceki sunumundan çok ciddi derecede faydalandık. Ülkemizde başta olmak üzere dünyadaki mazlumların, özellikle Gazze ve Filistin'de yapmış oldukları büyük katkılar ve hizmetler için Allah onlardan razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Bu arada Kaster Şubemizin de böyle güzel bir misafirleri, dernekleri ve bütünsel bir şekilde e, topluca misafir ettiğinden dolayı da kendilerine teşekkür ediyorum. Bu arada bizler de Yeşilay adına da birkaç cümle söylemek istiyorum. İnşallah bizler de Yeşilay Şubesi olarak yine İ H H başta olmak üzere KÜDEF ve diğer S T K'larla birlikte ortak projelerde buluşmak üzere Bağımlılıkla alakalı tam bağımsızlık anlamında farkındalık üzerine özellikle şu son dönemlerde alkol, madde bağımlılığı ve tütün bağımlılığıyla ilgili özellikle öğrencilerimizin teknoloji bağımlılığıyla alakalı farkındalıklarını ve eğitimlerini birlikte projelerde buluşturmak adına inşallah işbirliği içerisinde çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Hepinize teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Öncelikle hayırlı akşamlar diliyorum. Bu, bu akşamki programla ev sahipliği yapan Kardeş Dernek Başkanımız Sayın Satı Külfetoğlu ve kurucu başkanımız Eyüp Sabri Atay Başkanımıza ve e, İ H H Küçükçekmece Şube Başkanımıza ve yönetimine, Küçük Yeşilay Küçükçekmece Şube Başkanımıza da katılım, katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum. Bu akşamki programda bizler Şanlıurfalılar olarak Gazze'de, Filistin'de birçok yardım faaliyetinde bulunduk. İnşallah bundan sonraki e, etkinliklerimize de Küçükçekmece Dernekler Federasyonu ve İ H H ile birlikte birçok etkinliğe de imza atmış olacağız. İ H H'yı bugün daha iyi tanıma fırsatı bulduk. Başkanımız hakikaten çok güzel anlattı. Kendisine teşekkür ediyorum. Ee, tekrardan hepinize teşekkür eder. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Sağ olun.
Hayırlı akşamlar. Bugün Kaster Küçükçekmece Başkanımız Satı Külfetoğlu misafiri olduk. Çok güzel sıcak bir ortam var. Ben Hatay Kırıkhanlar Dernek Başkanıyım. Aynı zamanda KÜDEF'in başkan, kurucu başkan yardımcısıyız. Ee, bu sıcak ilişkiyi zaten biz daha önce Eyüp Başkan'la kurduk. Ee, bugün Türkiye'de ben herhalde ilk defa oluyor bu oluşum. Doğu, Batı, Güney, Karadeniz, Akdeniz olarak bir de Balkan olarak birleştik. Yani ülkemizin de birlik beraberliğe ihtiyacı oldu tam bu dönemde. Çok güzel. Eyüp Sabri Başkanıma önce teşekkür ediyorum. Ee, bu zaten günler de devam ediyor, aylar da devam ediyor. İkinci yılı geçtik herhalde başkanım. İki yıl oldu. İnşallah devam edecek. Rabbim ülkemize zeval vermesin, devletimize zeval vermesin. Ee, hep beraber inşallah bu birliği kuracağız. Aramızda fitne nifak sokmayacağız. Hep böyle birlik beraberlik olacağız. Ee, zaten dinimizin gereği, İslam'ın gereği de budur. Ee, İ H H Başkanımız da burada. Allah razı olsun kendisinden. Yaptıkları yardımlardan dolayı da anlattı zaten bazı şeyleri. Konuşacak çok şeyler var. Zaten başkanlarım gerekeni söylediler. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı akşamlar efendim.
Selamünaleyküm. E, hayırlı akşamlar diliyorum. E, Kaster Küçükçekmece Şube Başkanı Satı Külfetoğlu. Bu akşam burada birlikteliği yaşadık. Türkiye'nin güzelliklerini yaşadık. Yedi bölgeyi yaşadık. KÜDEF olan kısa ismi Küçükçekmece Dernekler Federasyonu yöneticilerimiz burada, dernek başkanlarımız burada, Kaster Küçükçekmece Yönetim Kurulu üyelerimiz, arkadaşlarımız burada. Hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Küçükçekmece Dernekler Federasyonu kısa zamanda adını çok ciddi anlamda duyurdu.
Burada e, emeği geçen, güzel programlarda emeği olan kıymetli başkanlarımız burada. İ H H Başkanımız, abimiz burada. Yeşilay Başkanımız Hasan Bey, aynı zamanda Kaster Küçükçekmece Yönetim Kurulu üyesi kendisi burada. Ve hasreten Eyüp Sabri abimize teşekkür ediyorum. Küçükçekmece'de birliği yakaladık. Güzel bir birlik, beraberlik var. Dernekler hepimizin evi oldu, ocağı oldu. İnşallah bundan sonra da bu bacalar tütecek, güzellikler yakalanacak ve e, gerçekten de insanların hiyerarşik ilişkileri çok güzel. KÜDEF e, ciddi anlamda bir atak yaptı. Küçükçekmece'de e, yaptığı programlar ciddi anlamda ses getirdi ve altı boş programlar değil, altı dolu programlar yapıyor. İnsanlara değiyor. Bununla ilgili olarak da e, pederi anlamında, insanların bağımlılık anlamında faaliyetleri, ağaç dikme anlamındaki faaliyetleri, ilim ve irfana verdiği önem ve aynı zamanda yedi bölgenin dernekleriyle beraber bir hareket edebilmek gerçekten ciddi, muazzam, güzel bir şey. Onun için Küçükçekmece Dernekler Federasyonu'na, derneğim adına, yönetim kurulum adına gerçekten teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık. Ayrıyeten Eyüp Sabri Atay'ı hepimiz biliyoruz. Abimiz, Küçükçekmece Kaster Şubemizin de kurucu başkanıdır. Ondan öğrendik bir takım şeyleri de. Öğrenmeye de devam edeceğiz. Rabbim birliğimizi daim etsin, birliğimizi bozmasın. Vicdani ve Rahman düşündüğümüz için Allah da yolumuzu açsın diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Ayaklarınıza sağlık ve sözlerime Şeyh Şaban-ı Veli Hazretleri ile son veriyorum. Gelişimiz güle güle, gidişimiz güle güle, her işimiz güle güle olsun inşallah. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun.